Değerli basın mensupları, öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Bir yıl aradan sonra yine Konya'da tarım fuarındayız. Geçen yıl benim tarım fuarına ilk ziyaretim idi. Arkadaşlarımızla beraber gayet güzel bir program yaptık. Çok sayıda standı ziyaret ettik. Ve hem Konya'da tarımın ne kadar büyük olduğunu hem de Türkiye'de tarım sanayimizin ne kadar gelişmiş olduğunu aslında bu fuar sayesinde bir tekrar yerinde müşahede etmiş olduk. Buraya gelmeden önce il başkanımızdan almış olduğum bilgiye göre bu seneki fuar geçen seneki göre çok daha geniş katılımlı, çok daha yoğun, ziyaretçi sayısı açısından, katılan firma sayısı açısından gerçekten geçen senenin rekorlarını da adeta tekrar yenileyen, kıran bir fuar olmuş. Ben gerçekten bu fuarı düzenleyen, fuarın düzenlenmesine emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu fuara ilgi gösteren, tarım sanayimizin güzide kuruluşlarına, emekleri için, üretimleri için, bu ülkenin ekonomisi için, gayretleri için hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Tabii Konya deyince ilk akla gelen tarım. Konya Ovası deyince ilk akla gelen de maalesef su. Maalesef diyorum çünkü su sorunu Konya Ovası başta olmak üzere Türkiye'nin dört bir yanında büyüyerek devam ediyor. Hele hele bu sene normal şartlardan daha da kurak bir tarım yılı yaşıyoruz. Türkiye'nin pek çok yerinde, belki istisnalar var ama pek çok yerinde. Konya Ovası'nın sulamayla ilgili sorunlarının hala çözülememiş olmasına gerçekten üzülüyoruz ama kızıyoruz. Mavi Tünel projesinin hala tamamlanmamış olması Türkiye için gerçekten üzücüdür. Türkiye büyük bir ülkedir, güçlü bir ülkedir. Böylesine önemli projelerin gecikmesi, tamamlanamaması da büyük bir ayıptır. Evet, tarım gerçekten Konya'mız için çok çok önemli ama Konya aynı zamanda çok sayıda sanayi tesisimizin olduğu, çok sayıda organize sanayi bölgemizin olduğu bir sanayi şehrimiz aynı zamanda. Konya sanayisi de gerçekten çok büyüdü, hızla büyümeye de devam ediyor. Bu sadece tarımla ilgili sanayi değil, genel anlamda Konya'nın sanayisi çok büyüdü. Dolayısıyla tarımıyla, ovasıyla ekonomimize büyük katkıları olan Konya artık sanayisiyle de ekonomimize çok büyük katkısı olan bir ilimiz. Ve yine büyük bir memnuniyetle öğrendim ki fuara katılan firmaların da önemli bir kısmı Konya'da üretim yapan firmalar. Yani hem tarım burada hem de tarım sanayisi burada. Gelen misafirler, ziyaretçiler sadece Konya'dan değil Türkiye'nin dört bir yanından katılıyor. Dün değil evvelsi gün aldığım bilgiye göre 70 ülkeden katılımcı vardı. Seyit Bey bana bir not göndermişti fuarla alakalı. Genel Başkan Yardımcımız Seyit Karaca.
Ve ülke sayısında 100'e yaklaşacağıyla ilgili de bir tahmin vardı. Şu anda biraz sonra arkadaşlarımızdan tam rakamları öğreniriz. Bu da gerçekten son derece sevindirici, gittikçe uluslararası nitelik taşıyan, tüm dünyadan ziyaretçi cezbeden büyük bir etkinlik haline geldi. Türkiye'de gerçekten sıkıntılar çok büyük. Yani şöyle bir Ankara'dan, meclisten, siyaset çevrelerinden baktığımızda moralimizi bozacak çok şey var. Hukuk, adalet ülkede perişan durumda. Ekonomimiz gerçekten genel anlamda, makro anlamda baktığımızda ciddi sorunlar yaşıyor. Ama bir yandan da böyle yerlere geldiğimizde bu sanayicimizin, bu fuarda ürünlerini sergileyen sanayicilerimizin de heyecanını, bu ülkeye olan aşklarını, üretime olan, sanayiye olan aşklarını gördüğümüz zaman da moralimiz kat kat düzeliyor. Yani ne zaman ki sanayicilerimizle bir araya gelsek, ne zaman ki üreten insanlarla, gerçekten alın teriyle, bileğinin gücüyle üreten insanlarla bir araya geldiğimizde hemen moralimiz düzeliyor ve bu büyük ve güçlü ülke nasıl çabuk ayağa kalkabilir, nasıl sorunları aslında hızlı çözebilir, işte burada yerinde böyle müşahede etmiş oluyoruz. Dediğim gibi Türkiye çok büyük bir ülke, güzel bir ülke ama çok çalışmamız gerekiyor. Özel sektörümüzün, çiftçimizin, sanayicimizin önünü açacak, onların önlerini görebilecek bir siyasi iklim mutlaka Türkiye'de üretmemiz gerekiyor. Bu mümkün. Sorunlar büyük ama çözüm de bir o kadar kolay. Ehil ve dürüst kadrolarla. Hem ehil hem de dürüst niteliği taşıyan kadrolarla olacak bir devlet yönetimiyle bu ülkenin sorunları çok hızlı bir şekilde çözülür. Olmayacak denen şeyler olur, yapılamaz denen şeyler yapılır. Bunları zamanda hep yaptığımız için o özgüvenle de söylüyorum açıkçası. Ne kadar da sorunlar büyük olsa çözümü bir o kadar kolay. Yeter ki ülke dürüst ve ehil insanlar tarafından yönetilsin. Çözüm burada diyeyim. Ben burada şimdilik durayım. Eğer sorularınız varsa sorularınıza ben veya İl Başkanımız Hasan Bey veya Genel Başkanımız Yardımcısı Hasan Bey, ikisi de hemşehrileriniz. Onlar da cevap verebilir. Ben de biliyorsam sorunun cevabını cevap verebilirim. Sorularınız varsa buyurun lütfen. Yoksa biz yavaş yavaş fuar alanını gezmeye başlayacağız.
Sizi bekletmeyelim o zaman.
Tamamdır. Peki, tekrar teşekkür ediyorum.